Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Bu videomuzda fizikteki mekanik gücünden bahsedeceğim. Malum 1600'lü yıllarda yaşayan Newton fizik ilmini geliştirerek cisimlerin hareketlerini 3 kanunla açıklamıştır. Nedir bunlar? Birincisi eylemsizlik kanunu. Yani bir cisme dışarıdan bir kuvvet etki etmediği zaman duran cisim durmaya, hareket halindeki cisim de devamlı olarak hareket etmeye devam eder. İkincisi temel kanundur. Yani bu da cisme etki eden kuvvet sıfır değilse o cismin kütlesine bağlı olarak ivmeli hareket eder. Kuvvet arttıkça ivme de artar. Üçüncüsü etki tepki kanunudur. Etkileşim halindeki iki cisim arasında bir kuvvet çifti vardır. Her etkiye zıt yönden bir tepki kuvveti oluşur. Elimizi masaya ne kadar güçlü vurursak aynı oranda karşılık görürüz. Bu kanunlar ışık hızına yaklaşınca ve atom altı parçacıkları için geçerli değildir. Cenab-ı Allah kainata mükemmel bir düzen ve denge koymuştur. Kainatta her şey mükemmel bir düzen içerisinde yasalar çerçevesinde devam eder. Devamlı işleyen yasalar, yani kanunlar, sünnetullah tabir edilen kanunlar olmazsa ilim ve fen diye bir şey de olmazdı. Fenler ve ilimler mevcut, değişmeyen yasalardan ibarettir. Yani siz kainattaki, dünyadaki Cenab-ı Hakk'ın koyduğu kanunu keşfediyorsunuz ve bunu kendi lehinize kullanmaya başlıyorsunuz. Mesela elektrik Cenab-ı Hakk'ın koymuş olduğu bir kanundur. Bunu keşfedip insanın faydasına kullandığınız zaman Cenab-ı Hakk'ın bu kanundan istifade ederek elektriği ve elektrikten meydana gelen bütün faydaları ne yapıyorsunuz? Kendinize sağlamaya çalışıyorsunuz. Yüce Allah hikmeti gereği Hakim isminin muktezası her şeyde sayısız faydalar ve maslahatlar yaratmıştır. Sonuçları sebeplere bağlamış ve insanı sebeplere sarılmaya çağırmıştır. Ta ki insanlar eşyadan istifade etsinler, akıllarını ve kabiliyetlerini bu şekilde geliştirsinler, tembellikten kurtulsunlar, sosyal hayatı ve medeniyeti meydana getirsinler. Allah müsebbib esbaptır. Yani sebepleri yaratan da Cenab-ı Allah'tır. Sebepler de sonuçları da yaratan Cenab-ı Allah'tır. Bundan dolayı kanunlar düzeni sağlamak içindir ve birer emri itibaridir. Yani mahiyeti bilinen ama görünmeyen, varlığı maddi olarak ifade edilmeyen yasalar. Malum yasalar, işte devletin koymuş olduğu kanunlar da aynı şekildedir. Bu kanunlar birer hükümdür. Bu konmuş olan hükümleri uygulamak için insanlar seferber olurlar. Yani memurların vazifesi nedir? Memurların vazifesi devletin yasalarını hayata geçirmektir. Aynı bunun gibi Cenab-ı Hak da ne yapmış? Kanunları koymuş ve Cenab-ı Hakk'ın memurları da onun yaratmış olduğu atomlar, atom altı parçacıklar ve moleküller ve diğer bütün maddeler, insanlar, bitkiler, hayvanlar. Hepsi bütün bunlar ne yapıyor? Cenab-ı Hakk'ın koymuş olduğu kuralları hayata geçiriyorlar.
Devletin kanunları gibi olan bu kanunlar kendi kendilerine işlemezler. Tabiat kanunları da böyledir. Bu kanunlara işlerlik kazandıran ilimdir, iradedir, kudrettir. Bu da ancak hayat sahibi, gören, işiten, konuşan, ilmi, iradesi, kudreti olan Allah tarafından ve onun memurları olan melekler tarafından icra edilirler. Buradan meleklerin bir vazifesinin de Cenab-ı Hakk'ın koymuş olduğu kanunları icra etmek olduğunu anlıyoruz. Allah'ın memurları melekler, bitkiler, hayvanlar, insanlar gibi canlı, akıllı, şuurlu varlıklardır. Allah'ın kanunlarını bunlarla icra eder. Bitkiler ve hayvanlar canlı olmakla beraber ilim, irade ve kudretten yoksun oldukları için onları da, onlardan elde edilen sonuçları da ve faydaları da yaratan doğrudan doğruya bizatihi Yüce Allah'tır. Kuvvet enerji gibi görünmeyen ama varlığını etkileriyle gösteren bir şeydir. Fizikte kuvvet duran cismi harekete geçiren, hareket halindeki cismi durduran şeye denir. Buna itme ve çekme sonucu meydana gelen etki de diyebiliriz. Kuvveti de temas gerektiren ve temas gerektirmeyen olmak üzere ikiye ayırabiliriz. Fizikçiler kuvveti dört ana grupta toplamışlardır. Bunlar güçlü nükleer kuvvet, zayıf nükleer kuvvet, elektromanyetik kuvvet ve kütle çekim kuvveti. Güçlü nükleer kuvvet, atom çekirdeğinde proton ve nötronların bir arada durmalarını sağlayan kuvvettir. Bu çok küçük gibi görünse de etkili olduğu alan itibariyle kainattaki en güçlü kuvvettir. Yani 10, 15, yani 10 eksi 15, 10 üzeri eksi 15 milimetrelik bir alanda, milimlik bir alanda etkili olan bu kuvvetin şiddeti o derece güçlüdür ki proton ve nötronun birbirine yapışmasını sağlar ve bu güç öyle bir dengededir ki daha fazla olsa nötron ve proton birbirine girer, daha az olsa birbirine yapışmazdı. Bu gücün ne kadar büyük olduğunu Hiroşima ve Nagasaki'deki atılan atom bombası göstermektedir. Zayıf nükleer kuvvet vardır ki kainattaki düzenin kaynağını atomun kendi içindeki dengeli yapısı oluşturur. Yine proton ve nötronlar arasında zayıf bir kuvvet vardır ve bu zayıf kuvvet özellikle içinde fazla proton ve nötron bulunduran atom çekirdeklerinin dengesini sağlamada önemli rol oynar. Güneşte hidrojenlerin helyuma dönüşerek aşırı ısı yayması bu kuvvet sayesinde olmaktadır. Bu kuvvet belirli parçacıkların çarpışması ve bozulması durumunda etkili hale gelir. Bir de elektromanyetik kuvvet vardır ki her cisim kendi tarafının fıtratına göre bir elektrik yükü taşır.
İşte bu elektrik yükleri arasında kuvvete elektromanyetik kuvvet adı verilir. Bu kuvvet zıt elektrik yüklü parçacıkların birbirini çekmesini ve aynı yüklü parçacıkların da birbirini itmesini sağlar. Bu kuvvet sayesinde artı yüklü olan çekirdeklerdeki protonlar eksi yüklü olan elektronları çekerler. Bu kuvvetin dengesinden en az bir değişiklik, azalma veya artma elektronların çekirdek etrafında dağılmasını veya çekirdeğe yapışmasına sebep olur. Her iki durumda da madde oluşmaz ve yok olur. İşte bakın, atom içerisinde dahi elektron ve protonlar arasında, yani çekirdek arasında mükemmel bir ne vardır? Denge ve düzen vardır. Şimdi görünmeyen atomun içerisindeki bu dengeyi muhafaza eden, bunu bu şekilde mükemmel şekilde hesaplı ölçülerle koyan elbette ki sonsuz ilim, irade, kudret sahibi birisi tarafından olur. Kendi kendine olması imkan ve ihtimali yoktur. Bir de kütle çekim kuvveti vardır. Aralarındaki uzaklık ve ne olursa olsun kainattaki bütün cisimler kütlelerinden dolayı birbirlerini çekerler. Kuvvet olarak en düşük değerde olmasına rağmen çok büyük kütlenin birbirini çekmesini sağlarlar. Galaksilerin ve gezegenlerin yörüngelerinde kalmaları ve dönmelerinin sebebi de işte bu güçten kaynaklanmaktadır. Canlıların yerde yürüyebilmesi de buna bağlıdır. Bu güce bu sebeple yerçekim gücü diyoruz. Yani biz dünyada buna yerçekim kuvveti diyoruz. Basit bir cismin sıradan bir hareketini anlamak ve hesaplamak için günümüz bilgisayarları yeterli değildir. Bunun için sonsuz ilim, irade ve kudrete ihtiyaç vardır. Atoma ve atom altı parçacıklarına hükmeden güç ancak kainatı idare edebilen bir güç olmalıdır. Kainatı idare edemeyen atoma hükmedemez. Atomu yaratıp mükemmel şekilde onu çalıştıramayan kainatı yaratamaz. Dolayısıyla atom ve atom altı parçacıklara hükmeden güç ancak kainatı idare edebilir. Bu güç dengesini kuran ancak her şeye gücü yeten Allah olabilir. Başkası en küçük bir şeye parmak karıştıramaz. Evet değerli dostlar, işte bu fizikte fiziğin ortaya koymuş olduğu dört temel güç kainatta mükemmel bir dengenin oluşmasını sağlıyor. Kuvvetlerin birleşmesi teorisi vardır ki bu teori fizikçiler 1918 yılından itibaren bu kuvvetlerin kaynağının aynı olduğunu ispata çalıştılar. Einstein 35 yılını buna verdi ancak başaramadı. Fakat Profesör Doktor Abdüsselam Weinberg ile beraber yaptığı çalışmasında zayıf ve elektromanyetik kuvveti aynı teori çatısı altında birleştirdi. İsviçre'nin CERN şehrindeki laboratuvarda bunu ispat ederek Nobel ödülünü kazandı. Yani Pakistan'da Müslüman ilim adamı Profesör Doktor Abdüsselam işte bu kuvvetlerin birleşmesini sağlayan ve Einstein'ın ortaya koymuş olduğu teoriyi daha da geliştiren bir ilim adamıdır. Ama maalesef biz kendi değerlerimizi bilmediğimiz gibi ilim adamlarımızı da bilemiyoruz.
İşte Nobel ödülünü alan bu Abdüsselam şöyle diyor. Ben bu teoriyi Allah birdir, fiilleri ve sıfatları zatında birleşmiştir. Niçin eşyada bu birlik tecelli etmesin diye araştırdım ve bunu keşfettim diyor. Ve Kur'an-ı Kerim'de Tebareke suresindeki Yüce Allah'ın gözünü çevir kainata bak. Hiçbir dengesizlik, boşluk, eksiklik, noksanlık görebiliyor musun? Defalarca gözünü çevir bak. Hiçbir boşluk, denge bulamayacaksın ve gözün yargın argın olarak tekrar sana döner. Ayeti kerimesini esas aldığını, buna göre kainata baktığını ifade ediyor ve bu teoriyi bu şekilde oluşturduğunu ifade ediyor. İşte kainattaki bozulmaz mükemmel bir düzen, nizam ve intizam vardır. Kur'an-ı Kerim bunu şöyle ifade ediyor. Yedi göğü birbiriyle uyum içerisinde yaratan Cenab-ı Allah'tır. O Rahman'ın yarattığında hiçbir düzensizlik göremezsin. Haydi çevir gözünü, bir çatlak görebiliyor musun? Sonra tekrar tekrar gözünü çevirsen de bitkin düşmüş, hor ve hakir şekilde göz sana döner. Hiçbir eksiklik, noksanlık bulamazsın. Gökte ve yerde Allah'tan başka bir mabut daha olsaydı gök bozulup mahvolurdu. Yerde aynı şekilde düzen bozulurdu. Şüphe yok ki arşın sahibi Allah onların söyledikleri şeylerden yücedir. Ehli dalaletin, tabiatçıların, putperestlerin iddialarından Cenab-ı Hakk'ın münezzehtir. Cenab-ı Hak bütün onlardan daha yücedir ve beridir buyuruyor. Allah'tan başka ilah olsa yoktur. Eğer olsaydı her biri kendi yarattığını kapar, böylece birbirlerine üstün gelmeye çalışırlardı. Allah onların yakıştırdığı şeylerden münezzehtir, uzaktır buyuruyor Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da. Şimdi bu çekim kuvvetlerinden birisi yer çekimi kuvvetidir ki uçak kullanan pilotlar çok iyi eğitimden geçtiğini biliriz. Peki kuşlar hangi eğitimden geçiyorlar? Onları kim eğitiyor? Onların kanatları ve anatomik yapıları uçmaya elverişli olarak yaratılmıştır. Kütle çekim kuvveti, kütlesi olan ve maddelerin birbirini çektiğini ifade ediyor. Bu çekim maddesinin kütlesiyle doğru orantılı, aralarındaki uzaklık ile ters orantılıdır. Kütle arttıkça çekim artar, uzaklaştıkça çekim gücünün değeri azalır. Ancak sürtünme kuvveti yanında birbirini çeken pek çok şeyler olduğu için hepsi bir denge içinde hareket ederler. Yer çekimi de üzerinde ve yakınında olan her şeyi kendine çeker. Attığımız taşa baktığımız zaman yere düşer. Ancak mucize eseri olarak havanın kaldırma kuvvetinden yararlanarak kuşlar kanatlarını açtıkları zaman yer çekimine meydan okurlar. Vücut yapısı da kemiklerin içerisindeki boş olması gibi uçmaya uygun yaratılmıştır. Bunun için Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de gökte Allah'ın emrine uyan kuşları görmez misiniz? Bunlar orada Allah'tan başka kim tutabilir? Bunda iman edenler için deliller vardır buyurarak buna dikkatimizi çekmiştir.
Bir de sürtünme gücü vardır. Sürtünme birbiriyle temas halinde olan hareketli cisimler arasında meydana gelen fiziki bir hadisedir. Bir cismi hareket ettirmek için kuvvet uyguladığınız zaman cisim hareket etmiyorsa cisim ile temas ettiği yüzey arasında uyguladığınız kuvvetten daha fazla bir miktarda sürtünme kuvveti var demektir. Sürtünmeye sebep olan şey temas halindeki yüzeyde bulunan girintili ve çıkıntılardır. Bunlar hareketi zorlaştırırlar. Sürtünmenin büyük faydaları vardır. Adeta sürtünme olmayan bir dünyada yaşamak imkansızdır. Sürtünmenin sayesinde yürürüz, arabalarımızı süreriz, kibriti sürerek yakarız, evlerimizde eşyalar sürtünme sayesinde koyduğumuz yerde dururlar. Yağmur damlaları bu sayede hızla yere düşmez. Paraşütle rahatça ineriz, taşıtlarımızı durdurur ve park ederiz. Sürtünme kainattaki mükemmel düzenin önemli bir parçasıdır. Sonsuz sayıda varlıkların ve eşyaların kaosa sebebiyet vermeden ahenk içerisinde yaşıyor olması ve birbirine yardımlaşarak düzeni devam ettirmeleri ve bunların da fizik kanunları çerçevesinde işlemesi Allah'ın varlığına, birliğine, ilim, irade ve kudretine, her şeyi gördüğüne, bütün varlıkların ihtiyaçlarını bir anda görerek aralarında uyum sağladığına en büyük delildir. Evet değerli dostlar, işte fizikteki kuvvet dediğimiz olayın bakın dünyadaki ve bizdeki faydaları ve yansımaları nasıl? Bunun üzerine durmuş olduk. Bütün bunlar ancak Cenab-ı Hakk'ın kainata koymuş olduğu denge ve düzenin içerisinde bir parçadır. Dolayısıyla birbirine bağlantılıdır. Birini birinden ayırdığınız zaman o kanun işlemez olur ve denge bozulur. Dolayısıyla hayat biter. İşte bütün bunları dengeli bir şekilde muhafaza eden ancak Cenab-ı Allah'ın ilim, irade ve kudretidir. Cenab-ı Allah her şeyi bilir, her şeyi görür, her şeyin ihtiyacını karşılar. Bu şekilde kainatta düzen ve denge devam eder. Hepinize hayırlı günler diliyorum.